Sevgili dostlar, Erkan Tan'la Başkent'ten programında e, birlikteliğimiz devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Zuhal Topçu'yu uğurladık. Şimdi onun söylediklerini, eleştirilerini iktidarla ele alacağız. Adalet ve Kalkınma Partisi Kars Milletvekili Ahmet Arslan sizinle ve bizimle. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Günaydın efendim. İyi bir pazar dileriz. Ayağınızın tozuyla geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nden geldiniz. Ee, şimdi yalnız siz yokken e, dün e, bir İzmir mitingi vardı Milliyetçi Hareket Partisi'nin düzenlediği. Sayın Zuhal Topçu dedi ki millet söyleyeceğini söyledi İzmir'de.
Doğrudur, millet söylediğini söylüyor.
Evet.
Ee, özellikle AK Parti dönemlerini düşünürseniz on bir yıldır, on bir yıldır söyleyeceklerini söylüyor ve gayet de güzel söylüyor.
<laughs> Güzel bağladınız ya.
Yani yüzde, evet, söylediklerini söylüyor tabii.
O zaman bunu manşet yapalım. Millet on bir yıldır zaten söylüyor. Sadece dün İzmir'de değil dediniz.
Ama bir gerçek var. Türkiye'nin yüzde yüzü AK Parti'yi desteklemiyor. Yüzde yüzü AK Partili gibi düşünmüyor. Ee, ve şu anda güncel olan çözüm sürecini yüzde yüz destekliyorlar demiyoruz.
Evet.
Tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi bir çizgisini belirtmiştir ve yüzde on üçlük bir oy potansiyeli var. Bu yüzde on üçün bir kısmı İzmir'de meydanlara dökülmüştür. M H P'li gibi konuşacak, AK Partili gibi konuşacak hali yok.
<laughs>
E, bu da bir gerçek ve AK Partili gibi konuşacak olanlar zaten Türkiye'nin her yerinde konuşuyor. E, İzmir'deki meydanda konuşmuyor.
Konuşmuyor öyle mi? Yani, o, yani İzmir'deki meydandaki kalabalık normaldir, toplanabilir filan, öyle mi algılayalım?
Toplanabilir ve tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin söylemini devam ettirecek bir söylemdir. Milliyetçi Hareket Partisi gözüyle bakarsanız oradaki söylemi Türkiye'nin yüzde yüzü kullanıyor gibi bir yaklaşım çıkarmak gerçekten on bir yıldır bu insanların AK Parti'ye gösterdiği teveccühe, Sayın Başbakanımıza gösterdiği teveccühe ve AK Parti politikalarına gösterdiği teveccühe de haksızlık olur.
Haksız ama doğru, evet. Güzel bağladınız vallahi lafı efendim.
Yani sabah sabah doğruyu söylemek adına buradayız.
Allah var şimdi yukarıda. Efendim yani biz, biz herkes bizi destekliyor demiyoruz dediniz.
Kesinlikle. Kesinlikle herkes bizi destekliyor demiyoruz. Herkes bizi destekliyor olsaydı otuz yıldır bu problem yaşanmış olmazdı. otuz yıldır öldürmekle bu problemi çözerdik.
Evet.
Bu bir gerçek. Ancak biz AK Parti'ysek on bir yıldır insanlar artık insanların yarısı iki kişiden biri AK Parti'yi destekliyorsa ve Sayın Başbakan'a bu kadar teveccüh gösteriyorsa AK Partili veya AK Partili olmayan herkes de bu problemin çözünün, çözümünün Sayın Başbakan'dan geçtiğini düşünüyorsa Sayın Başbakan tabii ki kendi geçmişine yakışır, kendi ortaya koyduğu vizyona yakışır bir tavır ortaya koyuyor. Bugün insanların desteklerini alarak bu problemi çözmek istiyor. İnşallah da çözecek.
Yani dün toplananlar M H P'lilerdir. Onlar söylediler.
Ya ona bir şüphe yok. Evet.
Millet sözünü söyledi diyemeyiz.
Hayır, onu bugün de söyleyemeyiz. Geçmişte Tandoğan'da birilerinin çıkıp bir miting yaptığında farklı bir algı vardı. İnsanlar gördüler ki Tandoğan'da yığma birileri toplanmış ve farklı bir söylem söylüyor.
Evet.
Bu insanların genelinin veya AK Parti teveccühünde bulunan yüzde ellinin söylemi ve gösterisi değildir.
O zaman AK Partili Ahmet Arslan'dan İzmir mitingine cevap. Evet toplandılar, M H P'liler toplandı ve konuştu. Tüm Türkiye'yi temsil etmez.
Evet.
Doğru anlamış mıyız söylediklerinizi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
E peki tamam da kardeşim, yıllardır bitmeyen e, terör şimdi niye bitiyor? Yıllardır gelmeyen barış şimdi niye geliyor? Kim bilir ne verdiniz diyorlar.
Yani özellikle bu çok söyleniyor.
Ha, ne verdiniz? Evet.
Birilerinin de sizin çözüm sürecinize karşı bir şeyler söylemesi gerekiyor.
Hı. Ya bu da doğal diyorsunuz öyle mi?
Birileri bunu söylüyor. Bu da doğal. Ancak insanlarımızın şunu unutmaması lazım. Bu problem otuz yıldır varsa, Türkiye insanının ekonomik olarak, ekonomik olarak üç yüz dört yüz milyon dolar gibi bir parasına mal olmuşsa, bırakın parayı, para insan canıyla kıyasladığınız zaman bir kişinin bedeli bile değildir bu para.
Evet.
O zaman niye binlerce insanımız şehit olsun? Niye binlerce insanımız bu uğurda sivil, asker mağdur olsun, aileler mağdur olsun? O zaman bir otuz yıl daha, bir otuz yıl daha bu süreç devam etsin. Ve insanlarımız ölmeye devam etsin. Yok böyle bir şey. Kimse böyle bir şey düşünemez. Yani otuz yıldır böyleyse e bundan sonra da böyle gitsin diyemezsiniz. Zaten AK Parti'nin farkı bu. AK Parti on bir yıldır her politikasında ya böyle gelmiş böyle gider olmaması gerekir dediği için Ergenekon bugün ortaya çıkıyor. Böyle olmaması gerekir dediği için Türkiye artık dünya lideri ülke oluyor. Böyle olmaması gerekir dediği için Sayın Başbakan'ın söylemleri ve eylemleri sadece Türkiye'de değil dünyada ses getiriyor.
Hı. Yani otuz yıldır yapılanları yapmayacağız dediği için böyle diyorsunuz, öyle mi?
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki bir hayır otuz yıldır otuz yıldır yapılan bir işlem var.
Yani yanlışsa eğer tabii doğrular vardır yapmaya devam edilmesi gereken.
İşlem doğru olsaydı zaten çözülürdü. Biz o yöntem de dahil her yöntemi deneyen bir iktidarız. Özellikle bu işin insanların birlikleriyle, kardeşler, kardeşliğiyle çözüleceği konusunda hiçbir şüphemiz yoktur. Sayın Başbakan'ın ortaya koyduğu politika da budur. Bugün insanlarımızın çoğunluğu bu süreci destekliyor denmesinin sebebi de budur.
Evet.
Bir şehit annesi, şehit babası tamam benim ciğerim yanıyor diyor. Ama başka annelerin ciğeri yanmıyor diyorsa bunu niye götürüp başka yerlere bağlamak lazım? Niye illaki bir karşılık mı var, bir bedel mi var demek lazım? Tersten bakın. AK Parti bugün P K K'yı bu kadar sıkıştırmışsa, K C K ile ilgili bu kadar özellikle operasyonlar yapılıyorsa, karşı taraf zayıflamışsa ve karşı taraf bu işin silahla olmayacağını görme noktasına gelmiş olamaz mı? Niye buradan bakmıyoruz?
Olabilir tabii yani. Bu böyle böyle bir bakış da olabilir.
Yani hayır, buradan bakma.
Doğru mudur bilmiyorum.
İlle, hayır, doğru, dur doğru değildir değil. Bu da bir bakıştır. Ama bir gerçek var ki AK Parti daha da büyüyen bir Türkiye hedefi çerçevesinde bin yıldır bu coğrafyada kardeşlik yapmış insanların. Kız almış, kız vermiş, kaynaşmış, etle tırnak olmuş, hatta etle tırnaktan öteye geçmiş bir yapıya kavuşmuş insanımızın geçmişte Çanakkale'de, Sarıkamış'ta beraber şehit olmuş insanımızın ve kanını ortak dökmüş insanımızın bu coğrafyada binlerce yıl daha inşallah sonsuza kadar yaşayacağını düşünerek bu kardeşlik çerçevesinde bir çözüm getiriyor. Enerjimizi kardeşliğimize, birlikteliğimize, beraberliğimize, dünya lideri ülkeler arasında yer almaya, iki bin yirmi üçte dünyanın ilk on ekonomisi içinde yer alma hedefine doğru yürütüyorsak, olmazsa olmazımızdır, çözeceğiz ve enerjimizi kalkınmamıza, bölgemizde güçlendireceğiz.
E canım terörist başıyla çözüyorsunuz. Onu siyasi figür haline getirdiniz. E, kardeşim diyorlar. Özellikle M H P'liler.
Birileriyle çözmek zorundasınız. Birileri çözmek zorundasınız. Bu ille terörist başı olacak diye bir şey yok. Karşınızda bir terör örgütü var. Türkiye'de bir terör örgütü gerçeği var. Öldürüyorsunuz. Birileri daha olabiliyor.
Doğru, bu soru sorma yani yok mu terör örgütü?
Ancak ha yok mu? Terör örgütü var. Terör örgütü destekçileri var. K C K'sı var. Ortada bir gerçek. Evet. Bir şekilde B D P'nin P K K ile olan bağlantıları var, ilişkileri var. Bir e, siyaset gibi gözükmekle birlikte siyasetin terörden beslenmesi var. Bütün bu gerçekler ortadayken tabii ki bunları da dikkate alarak çözüm üreteceksiniz. Çözüm üretmek adına da bu devlet yıllardır söylüyor. Devlet olarak her kimle görüşmem gerekiyorsa, her kimle bu çözüm ortaya koymak adına adım atmam gerekiyorsa ben bunları atacağım. Atmak durumundayım. İnşallah bundan sonra da devam edeceğim diyor. Sayın Başbakan bunu net bir şekilde söylediler. Ben şahsi menfaatimi düşünmediğim için, sadece AK Parti'nin geleceğini düşünmediğim için, özellikle ülkemin geleceğini düşündüğüm için bu bana bir siyasi risk oluşturur mu, oluşturmaz mı, insanım nasıl bakar ona bakmam. Benim hedefim ülkem için doğru olanı yapmaktır. Ben ülkem için doğru olanı yapmaktan geri kalmam. Sonuçları ne olursa olsun. Ama şahsen inanıyorum ki sonuçları ülkemiz için, insanımız için, bölgede sadece Türkiye insanı için değil, Orta Doğu'da, birçok yerde, etrafımızda, Afrika'da, Myanmar'da eğer Türkiye'den, Sayın Başbakan'dan insanlar medet umuyorsa, bir şeyler bekliyorsa, işte o bir şeyleri verebilmek için daha güçlü olmanız lazım, daha güçlü bir el olmanız lazım ve daha güçlü bir el marifetiyle o yardımları götürmeniz lazım. Dünyanın her yerinde bunu görüyoruz. Daha dün Amerika'dan döndüm. Dünya Bankası'nın parlamenterler toplantısı vardı. Biz de Türkiye'den beş parlamenter katıldık.
Her, her partiden var mıydı yoksa sadece Adalet ve Kalkınma Partisi zaten mi vardı?
otuzdan fazla, evet, Milliyet Milliyetçi Hareket Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden de Adalet ve Kalkınma Partisi, AK Parti'den de arkadaşlar vardı. Biz meclisi temsilen gittik oraya. Birçok ülkeden parlamenter vardı. Yaklaşık elli beş kişi ve dünyanın her yerinden. Yani Afrika'dan, Orta Asya'dan, Avrupa'dan, Amerika kıtasından her yerinden insanlar vardı ve insanların Türkiye'den beklentilerini ve kendi insanlarının Sayın Başbakan'dan beklentilerini onların ağzından dinlediğiniz zaman görüyorsunuz ki aslında Türkiye çok daha farklı bir yerde, Sayın Başbakan çok daha farklı bir yerde. Biz belki gün gün yaşadığımız için adeta büyüyen çocuğunuzun büyüdüğünü siz fark etmezsiniz.
E nereden büyüttünüz canım, satmışsınız memleketi diyorlar M H P'ler. Hani siz Ulaştırma Bakanlığı'nda bürokrattınız siyasete girmeden.
Doğru.
Adalet ve Kalkınma Partisi Kars Milletvekili Ahmet Arslan'la birlikteyiz. Nereden büyüttünüz, sattınız memleketi kardeşim diyorlar.
E, isterseniz bir Ulaştırma Bakanlığı'ndan başlayalım.
Yani
Yani diğer konular zaman alabilir Ahmet Bey.
doğru, e, buradan Ulaştırma Bakanlığı'na geleyim. Yani yine sorunuza cevap vereyim. Doğrudur. E, nereden büyüttüler? Satıyorlar.
Diyorlar.
Satmazsanız, satmazsanız, dışarıdan almazsanız, dışarıdan gelen yatırıma kapınızı kapatırsanız, dışarıdaki bankalarla işbirliği yapmazsanız, işte o küçük insanlar olarak, küçük ülke olarak kalırsınız ve birileri de sizi dövmeye, dövebilme cesaretini bulmaya hep devam eder. İşte biz büyüdüğümüz için eğer bir yerlerden almamız gerekiyorsa alarak, ama birilerine de satmamız gerekiyorsa satarak toprağı devam ettireceğiz. Ama bir gerçek var ki toprak her halükarda Türkiye Cumhuriyeti'nin toprağıdır. Gelen insan Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'nde bir toprak sahibi olarak burada yaşayabilir. Buna hiç itiraz yok. Nasıl ki bir Türk Avrupa'da, Amerika'da yer alabiliyorsa, toprak alabiliyorsa, mülk alabiliyorsa ki bunu görüyoruz ve oralarda Türklüğünü kaybetmiyor.
Evet.
O ülkede o ülke olmaktan çıkmıyorsa Türkiye'de Türkiye olmaktan çıkmayacaktır kesinlikle. Ancak bunlar daha fazla yabancının gelmesi, bunlar daha fazla yatırımın gelmesi demektir ki buradan Ulaştırma Bakanlığı'na gelelim. Gerçekten evet. Uzmanlık alalım. Eğer Türkiye bugün iki bin sekizden beri ciddi bir şekilde dünyada krizin olduğu, finansal krizin olduğu, geçmişte dünyada para sahipleri, bankalar parasını satmaya çalışıyordu.
Evet.
Halbuki Türkiye kriz döneminde o insanların rahatlıkla para satmaya çalıştığı dönemden tam tersine para harcamamaya döndüğü bir dönemde Türkiye İstanbul-İzmir otoyolunu köprüsü dahil eğer yap işlet devletle yapabilmişse, bugün üçüncü köprüyü yap işlet devletle vermişse, Avrasya Tüneli'ni İstanbul'da Marmara'yı, Avrupa'yı, Asya'ya denizin altından bağlayacak yolu yap işlet devlet projesi e, yöntemiyle vermişse ve bugün yap işlette birçok proje yapıyorsa, işte bu büyüyen, güçlenen e, Türkiye'nin ve Türkiye'nin topraklarını satmadığının tam tersine yatırım aldığının e, bir göstergesidir. Bu havacılık sektöründe de böyledir. on milyar dolarlara varan havacılık sektöründe yatırım yapıldı. İstanbul, Ankara, İzmir, Dalaman, Mersin, Zafer Havaalanı, bunları üst üste koyduğunuz zaman bunlar durup dururken olmuyor.
Ya ne yaptınız ki? Memleketin üretim yapan tesislerini sattınız, bir çivi bile çakmadınız yerine diyorlar.
E, olabilir. Geçmişte, geçmişte insanlar hep böyle bakabilir. Olabilir dediğim, e, katılmadığımı özellikle ifade edeyim.
Evet.
Ancak bu kadar başarınız karşısında birileri bir söylem geliştirmek zorunda. Söylemlerin de kendilerince bir tutarlılığı olmak durumunda. Yoksa e, genel bakan e, doğruyu gören insanlar açısından değil.
Yani siz, ülkenizde imkan yok, üretim yok, e, üretim yapabilecek kimse yok. Ülke olarak mecburen o sektörü siz kuruyorsunuz, fabrikayı siz kuruyorsunuz ve siz çalıştırıyorsunuz. Devlet olarak.
Tamam.
Geçmişte böyleydi, böyle olmak durumundaydı. Ancak bugün özel sektör bu kadar büyümüşken, özel sektör dinamiklerini kullanabilme şansınız varken, artık yabancı yatırım alabiliyorken ve dünyada benzer birçok iş yapabiliyorken bunu hala devlet eliyle aman dar çerçevede e, verimsiz bir şekilde devam ettirelim, statükoya sahip çıkalım diyemezsiniz. Dünya lideri ülke olacaksanız dünya lideri ülkeler gibi davranmak zorundasınız ve bunları yapmak zorundasınız.
Peki demir, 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 demir yolları diyelim. Başlık başlık gidelim. Demir yollarında neydi, ne oldu?
Güzel. İnsanımızın en iyi anlaması için havacılıktan demiryoluna gelmek lazım.
Tamam.
Havacılık serbestleşti çünkü e, demiryolu e, çok güncel bir konu ve şu anda mecliste demiryolunun, demiryolu sektörünün serbestleştirilmesi kanun tasarısı gözük, görüşülüyor.
Hemen başlık başlık gidelim. Evet. Tamam.
Yarısı görüştü, haftaya diğer yarısıyla inşallah e, tasarı yasalaşacak. Ne gelecek? Havacılık sektöründe geçmişte sadece Türk Hava Yolları vardı. Başka da kimse yoktu. Tabiri caizse kendimiz çalıp kendimiz oynuyorduk. Birçok havaalanı olmasına rağmen işleyen havaalanı yoktu. Ne yaptık? Türkiye havacılık sektörünü serbestleştirdi. Türk Hava Yolları dünya devi olmaya devam etti. Devlet hava meydanları elliye yakın havaalanını işleterek ve işlet devlette birçok proje kazandırarak dev olmaya devam etti. Bunun yanında özel sektörde de yeni firmalar gelişti. Türk Hava Yolları yüz on yedi tane bugün uçak sipariş veriyor. E, özel sektörde kırk elli tane sipariş veriyor. Bu hale geldik. Serbestleştirilme sayesinde insanımız uçakla tanıştı. Hava yolu halkın yolu oldu. Bu Sayın Başbakan'ın söylemiydi. Serbestleşmeyle, rekabetle o sektör büyüdü. İşte demiryolu bunu örnek alıyor.
Evet.
T C D'de kabuğunu kırıyor. bin dokuz yüz ellilere kadar Osmanlı'nın ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında yokluk döneminde yılda yüz otuz dört kilometre demiryolu yapmışız. Sonra, sonra bin dokuz yüz elli iki bin üç arası demiryolunda hiçbir şey yok. Adeta hiçbir şey yok. yüz on kilometre hıza göre bir demiryolu yapmışız. Demiryolu bozulmuş, demiryolunu yenilememişiz. Demişiz ki buradan artık tren doksanla gider.
Yeter.
Tren yetmiş ile gider, tren elli ile gider. Ne zamana kadar? iki bin üçe kadar. iki bin üçte AK Parti hükümetleriyle birlikte demiryolları tekrar devlet politikası haline geldi. Ne oldu? Mevcut demiryolu hatlarının hepsi yenilendi. Birçoğu elektrikli ve sinyalli hale geldi. Modernleşti. Bu da yetmedi. Yılda yüz otuz beş kilometrenin üzerinde demiryolu yapar hale geldik. E, dünyanın sekizinci, Avrupa'nın altıncı yüksek hızlı trene sahip ülkesi haline geldik. Hedef iki bin yirmi üçte on bin kilometre yüksek hızlı tren hattı.
E peki muhalifleriniz niye hiçbir çivi bile çakmadılar diyor size Ahmet Bey?
Muhalefet trene binerken keyfini çıkarıyor, uçağa binerken keyfini çıkarıyor. Sizinle baş başa konuşurken ah keşke bizim adamlarımız, bizim insanlarımız bunu yapsaydı diyor.
Evet.
Sıra söyleme ve oy vermeye gelince hayır diyor. Bakın bu bir gerçek. Herkes bunun farkında. AK Parti'yi destekleyen yüzde ellidir. Ama hizmetlerini görerek yaşayan yüzde seksen, yüzde doksandır. Çünkü trene biniyor. Binmemek diye bir şey yok. Yüksek hızlı trene biniyor. Tabiri caizse raylar üzerinde yağ gibi kaydığını, sessiz bir şekilde iki yüz elli kilometre hızla trenin gittiğini görüyor. Uçağa biniyor. Artık her yere, Türkiye'nin her yerine, bırakın Türkiye'nin, dünyanın her yerine uçakla uçabiliyor. Bu hizmeti görüyor ama söyleme gelince ne yazık ki e, bir ifade var. Marifet iltifata tabidir. Biz Türk insanı olarak en az yapabildiğimiz şeydir. Halbuki eğer birileri bir marifeti varsa, bir şey ortaya koymuşsa iltifatınızı edeceksiniz. Türkiye'de ne yazık ki yüzde ellinin belki üzerinde olması gereken bu iltifat bugün yüzde elli. Halbuki AK Parti yüzde ellilik iş yapmıyor. Daha fazla iş yapıyor. İşte demiryolları serbestleşerek havayolu sektöründe olduğu gibi bugünkü başarısını inşallah daha ileri.
Serbestleşme dediniz ya, millet hemen arka arkaya makinalı tüfek gibi mesajlar göndermeye başlamış.
Evet.
Tamam, sıra ona mı geldi? Orayı mı satacaksınız demiş avukat Aydın İşkur. Özkan Güngör, hayırdır satılacak yeni bir şeyler var galiba, devlet demir yollarında mı sıra demiş. Ne diyorsunuz?
Ee, özellikle tasarıda da ben birkaç kere anlattım. Birçok kişi anlattı.
Çok kısa anlatırsanız, o çok teknik bir konu.
Demiryolu hemen bir cümle. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları altyapı işletmesine kamu kurumu olarak devam edecek.
Nokta.
Nokta. Demiryolların işletme, yani lokomotif ve vagon çalıştıran kısmı T C D D İşletmecilik A Ş olarak ayrı bir şirket olacak. Yine kamu kurumu statüsünde.
Tamam.
Kesinlikle statüsünde bir değişiklik yok.
Ona buna parça bölük satılmayacak.
Artık ayrı iki şirket, hayır.
Evet.
Demiryollarının mevcut hatları üzerinde tren işletmesine devam edecek. Güzel de demiryolu yapıyoruz. AK Parti hükümetleri on beş milyar doların üzerinde demiryoluna yatırım yaptı. Demiryolumuz var, bekliyoruz yarım saatte bir bir tren geçsin.
Evet.
Ya demiryolun varsa niye iki dakikada bir tren geçmesin? Niye özel sektörde gelip aynı hattın üzerinde tren işletmeciliği yapamasın?
Yani hava yollarında olduğu gibi veya karayollarında olduğu gibi.
İşte onun, bunun cevabı. Aynen işte bunun
Yani yolu devlet yapıyor ama üstünden herkes geçiyor gibi.
İşte bunun cevabı. Demiryolları kamu kurumu olarak devam ediyor. Demiryollarının lokomotif ve tren işletmeciliği yapan T C D D işletme kamu kurumu olarak işletmeye devam ediyor. Ama özel sektörde gelip aynı demiryolu hattında kendi lokomotif ve vagonuyla hizmet edebilecek. Neye karşılık? T C D D parasını vererek.
Evet. Yani Ankara'dan İstanbul'a veya İzmir'den Ankara'ya veya Diyarbakır'dan Ankara'ya doğru bir adam şirket kurup e, lokomotif işleterek sizin e, demir yollarınızı kullanarak, yani bizim demir yollarımızı hepimiz kullanarak hat işletecek, öyle mi?
Ne olacak sonuçta? Her yer. Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki, kesinlikle. Tabii ki.
Biz onun trenine binebileceğiz yani.
Yani hat işletmeyi karıştırmamak lazım. Hat işletme T C D'nin işi, hattın üzerinde yük ve yolcu taşıyabilecek, demir yolları taşıyabildiği gibi özel sektör de taşıyabilecek.
Evet.
Türk Hava Yolları olduğu gibi Atlas da olacak, Pegasus da olacak, Onur da olacak gibi.
Gibi.
Devlet Hava Meydanları İşletmesi Türk Hava... E, Türk, evet.
Tamam, siz bunu arazilerini satarsınız kesin. Demediler de ben diyorum.
Demediler de e, hayır, arazilerin satılması diye bir şey kesinlikle söz konusu değil.
Ben diyorum. Diyorlar. Akıllarından geçirmişlerdir. <laughs>
Hayır, kesinlikle söz konusu değil. Dediğim gibi kamu kurumu statüsünü koruyor Devlet Demiryolları, ancak özel sektörde sektör serbestleştiği ve rekabete açıldığı için bu sektörde hizmet edebilecek. P T T de benzer bir şekilde şu anda kendi statüsünü koruyor, A Ş oluyor, kamu kurumu statüsünü koruyor kanun tasarısıyla. Ancak özel sektörde e, kargo taşımacılığını yaptığı gibi e, koli kargo taşımacılığı, mektup taşımacılığı yapabilecek. Ancak Türkiye'nin en ucra noktasına, Kars'ın Akyaka ilçesinin bilmem ne köyüne, Yasa Kağızman ilçesinin bilmem ne köyüne P T T yine hizmet götürmeye devam edecek.
Evet.
Devlet yine bunu sübvanse edecek. Ee, Evrensel Posta Hizmetleri Fonu diye bir fon oluşturacak.
Evet.
O sektöre giren her şirket, her şirket oraya para aktaracak. Zarar edilen yere devlet gidecek ama o havuza toplanan paradan gidecek.
Ahmet Korkmaz, paramızı veriyoruz da biniyoruz kardeşim. Bedava değil ki. Uçak bin dokuz yüz ellilerde de vardı. Demir yolları Cumhuriyet'le beraber var. Ne demek ha- hava yolu halkın yolu?
Doğru söylüyor. Ee, binebiliyordu. Parası olan binebiliyordu. Ve imtiyazlı insanlar uçağa binebiliyordu.
Biliyordu.
Ee, kimler? Uçağa bindiğiniz zaman, ben bundan on beş sene önce de uçağa biniyordum.
Öyle öyle canım, öyle.
on beş sene uçağa, önce uçağa bindiğin zaman bilmem nerenin genel müdürü, nerenin milletvekili, Kars milletvekili yoktu bunun içinde. <laughs> Bilmem nerenin patronu uçağa biniyordu. Bugün öyle değil. Bugün uçağa, uçağa bindiğinizde e, Türkiye'nin en ücra noktasından çocuğunu görmeye giden anne baba da dede de uçağa binebiliyor ve Türkiye bugün her noktaya insanlar uçabiliyor. Marifet her noktaya uçabilir halde uçağınızın olması, fiyatların binilebilir, uçağa binilebilir rakamlarda olması.
Peki Türk Hava Yolları ne kadar borç yapmış? otuz altı milyar diyorlar. Bunu da sorsana, sorsana. Tayfur Okan bu mesajı göndermiş.
E, Tayfur Okan doğru bir şey söylemiş ama arka planını görmeden. yüz yedi on yedi uçak alıyorsanız tabii ki prestijiniz çerçevesinde borçlanırsınız.
Evet.
Ülkenin gücü yüz sente, sente muhtaç olduğunuz.
Yani yatırım da yapıyor diyorsunuz, öyle mi?
Tabii ki hayır, yüz sente muhtaç olduğunuz bir Türkiye'den Türkiye'nin bir şirketine dünya devlerinin otuz altı milyar dolar para verdiği veya kredi açtığı bir döneme gelmişsiniz. Neye karşılık? Bugünkü iki yüz uç, uçaklık filonuzu üç yüz yirmiye çıkarmak, dünya devi Türk Hava Yolları'nın daha çok dünya devi olması. İşte dün Washington'dan bindik, İstanbul'a indik. Eskiden öyle miydi? Oradan oraya aktarma, oradan oraya aktarma. Hangi şirketle? Türk Hava Yolları'yla. Türk Hava Yolları'nın dün iki yüz yetmiş tane yolcusunun içinde kimler vardı? Türkiye'den birçok insan olduğu gibi Afrika'dan, Orta Asya'dan, Avrupa'dan birçok insan vardı. Amerika'dan İstanbul'a geliyor. İstanbul'da yine Türk Hava Yolları ile başka yerlere gidiyor. Eğer dev olursanız böyle olursunuz. Başkaları dev olursa işte seyredersiniz ya da size biçtikleri roller kadar o rolden pay alırsınız.
Demiş ki e, bir seyircimiz, ben AK Partiliyim, ismimi de söylemezsen sevinirim. Kardeşim eskiden hızlı tren mi vardı be? Hızlı treni bunlar yaptılar, üstüne de binip gidiyoruz işte. Hazmedemiyorlar, onun için çıldırıyorlar kıskançlıklarından. Evet, ismini söylememi istememiş herhalde, devlet memuru filan. Ama AK Partili yani öyle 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 o da.
Yok, e, ya kimse kimse çıldırmıyor. Ben az önce söyledim. Gerçekten Türk insanı da, Türkiye'ye gelen yabancılar da bundan gurur duyuyor. Bizim gurur duyduğumuz gibi.
Ama siz dediniz ki muhalefetle beraber olduğumuzda söylüyorlar dediniz bize.
Hayır. Aynen muhalefette olduğumuza gerçekten takdir ediyor.
Takdirlerini.
Ancak işte herkes kendi pozisyonunu korumak adına belki de kendi işine gelen söylemi geliştiriyor. Ya bu çok önemli bir cümledir.
Öyle mi? Tabii.
Biz AK Parti olarak kimin kendi işine gelen hangi söylemi geliştirdiğini değil, gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınması ve büyümesi için iki bin yirmi üç hedeflerine erişmesi için, bin yetmiş bir hedeflerine erişmesi için ne yapması gerekiyorsa onu yapıyoruz. O hedefler peşinde koşuyoruz. Dolayısıyla kişisel menfaatlerimiz birinci sırada değildir. Parti menfaatimiz birinci sırada değildir. Ülke menfaati birinci sıra, sonra parti menfaati, sonra kişisel menfaatimiz sıralaması vardır.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Bir seyircimiz demiş ki Kars için ne yaptım be? Haritadan siliniyor Kars <laughs> demiş. Ne, ne diyorsunuz?
Ee, Kars, e, Kars'ı Kars'ı kimse haritadan silemedi.
Ama süremizin sonundayız.
Gerçekten bin altmış dörtten bugüne düşünürseniz bin yıldır o coğrafyada bir buçuk milyon ecdat kanını dökmüş haritadan silinmesin diye.
Evet.
O konuda rahat olsun, müsterih olsun. Ama Kars geçmişte sadece sınırı bekleyen ildi. Şimdi öyle değil. O bölgede gelişiyor, büyüyor ve sınırdan yararlanan il olma e, ülküsü doğrultusunda devam ediyor. Terminal bitiyor. elli milyonluk bir terminal bitiyor. Gerçekten Kars'a has, çok özel, inşallah yazın sizlere de davet ederiz. Görürler Kars'ın bitmediği havaalanı terminali.
Ne terminali? Evet.
Havaalanımız var. iki milyon yolcu kapasiteli çok şık bir terminalimiz bitiyor. Üniversite hastanemiz açıldı, araştırma hastanesi. İnsanlar artık yollarda ölmüyor. Tam tersine bölgemizde bir sağlık üssü oluyoruz. Yollarımızın hepsi bölünmüş yol haline geldi. Sıcak asfalt inşaatları geçen sene başladı, bu sene devam ediyor. Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu dünya projesi, dünya devi projesi, bunun göbeğinde Kars var. Kars, Iğdır, Nahçıvan Demiryolu projesi hazırlanıyor. Bunun göbeğinde Kars var. Bunların merkezinde bir lojistik merkezi yapılacak. Bunu Sayın Başbakan da açıkladı. Sadece demir yollarının bitme aşamasının gelmesini bekliyoruz. Bunun merkezinde Kars var. Birçok proje var bunun gibi. Yani Kars'ta çok şey yapıyoruz ama biz sadece laf olsun diye söylemiyoruz. Biz yapıyoruz, insanlarımız görüyor ve yaşıyor. Evet. Kars'taki insanımız Kars'ın farkında, e, Hasan Harakani Hazretleri ile, turizmiyle, kültürüyle ne kadar öne çıktığının farkında ve bizim de bunu dünyaya tanıtmak adına ne kadar gayret ettiğimizin farkında. Arkadaşımız belki bunlardan birer, e, biraz habersiz kalmış olabilir.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar ve başarılar dileriz size. Ahmet Arslan, Adalet ve Kalkınma Partisi Kars Milletvekili sizinle ve bizimle birlikteydi.
E, vedayı ve kapanışı kendisiyle gerçekleştiriyoruz. Size mutlu, huzurlu, keyifli bir gün ve hafta diliyoruz. Allah hepinizin gönlüne göre verir inşallah. Allah izin verirse, kısmet olursa inşallah haftaya aynı gün ve saatte karşınızda olacağız. Kuvvetle ihtimal Artvin'e, boğa güreş yerine gideceğiz. Oradan hepinizi selamlayacağız. Görüşmek umuduyla.